Hı?
Ekibi e,
Ew tîm hebûn evro
Öncelikle memleketimize hoş geldiniz.
Memnun serçava.
Evet. Ee, şimdi deprem olduktan sonra e, Barzani Vakfı olarak siz nasıl bir hazırlık yaparak e, bu Türkiye'ye
Em li Herêma Kurdistanê Başûr em cîranê yekîn gel Tirkiye.
Biz e,
Kes wextê me dîtî ev musîbete çêbû, ev zilzale çêbû, kesê negot em hatin. Em hatin hewara birayê xwe ra, xelkê xwe ra em hatin.
Türkiye'de deprem olduğunda biz kendimiz haber aldık ve kendimiz geldik. Kimse bizden bir talepte bulunmadı. E, buradaki bunlar bizim kardeşlerimizdir. Türkiye'de deprem bölgesinde olan insanlar. Biz kendi yüreğimizle, kendi canımızla, kendi makinamızla geldik.
Hani kaç tane?
Barzanî gote me, çünkü ev dezgahê Barzaniye, dezgahê Xêrxwazî Weqfa Barzaniye, gotî lazım e yekemîn xelk, yekemîn dewlet biçîte harîkariya Tirkiye em bîn.
Evet.
Çünkü em cîranê wayne, em birayê yek.
Barzani Vakfı dedi ki biz Türkiye ile komşuyuz, biz kardeşiz. Onlar çağırmadan biz gitmeliyiz. Onun için hazırlıkları yapıldı ve anında yola çıktık.
Evet.
Barzanî gote me ev meseleka insaniye. Hiç siyaset nîne. Ev em hatine êre insaniyet bikin. Harî mirovê xwe bikin, harî birayê xwe, cîranê xwe bikin ke xelkê Tirkiye.
Barzani bize dedi ki siyasetle ilgimiz yok. Bu bizim komşumuzdur, kardeşimizdir. İlk biz gitmeliyiz, biz yardıma gitmeliyiz. Siyasi anlamda hiçbir düşüncemiz, hiçbir fikrimiz yok.
Evet. Toplamda kaç iş makinesi ve e, hangi ekiplerle, yani arama kurtarma ekibi, enkaz kaldırma, e, kaç kişiyle, kaç iş makinesi, kaç iş e, ekiple geldiler?
Em wextê derbas bûn hatine Tirkiye, me tensîqa xwe coordination me gel AFADê kir. AFADê gote me tîmê me çend bûn? Tîmê hikûmeta Herêma Kurdistanê bûn. Tîmeka Wezareta Tenduristiyê û Sihet bû. Tîmek jî Wezareta Navxwe bû, dibêjine ev tîmet înqazê bûn.
Hmm.
Tîmek jî ya doktor bûn û derman bûn, ev bûn. û tîmek jî hawkariya bû, hawkariyê xwardin û betanî û tiştê wisa bû. û tîmeka dî jî aliyata bû.
Ee, ekip çok çeşitli ekipler olarak geldik. Kimisi insan kurtarma, enkazdan insan kurtarma, dört e, totalde bir e, ekipten geldiğini söylüyor.
Evet.
Aynı zamanda iş makinalarını kullanan insanlar ve iş makinaları, e, aynı zamanda e,
Operatör.
Musaade.
kurtarıldıktan sonraki insanların o sırada yaralı e, olma durumuna karşı doktor e, ve tıbbi yardım sağlayacak insanlar, a,
Ambulans bûn.
Ambulanslar.
ambulans.
Doktor gel ambulansa bûn, ew hatin ew Islahiye û Maraşê Hatayê li vêre em tewzî kirin. AFADê got li va erda şûl bikin.
Hmm. AFAD bizi önce e, Islahiye'de, Maraş'ta, Adıyaman'da biz AFAD'a başvuru bulunduk. AFAD bize dedi ki bu bölgelerde çalışmaya devam edin.
دو بله makine mezin دو سد دو سد makine pitir hatin.
Makine mezun, Kato.
Şefer bûn, hefare bûn, em dibînin excavator bûn, makine rakirina enqaza bûn,
Hmm. iki yüz makina e, geldi diyor. Bunlar e, e, eskavatör, kato gibi e,
qelabe bûn, kamyon bûn, bû tiştî kirnegirî.
evet, aynı zamanda kırıcı gibi kamyon vesaire, bununla birlikte total iki yüz araç.
Merkez Adıyaman bû û het roj derdkeftin sibeyne saat heft şeş derdkeftin saat yazdeh duwazdeh şev hatine.
Sabah saat yedide e, ekiplerimiz çıkıyor sahaya.
Hı.
E, gece saat on bir on ikide geri e, döndüler.
Geri dönüyor. Peki e,
Merkez
û tî û ekîb merkeza me
komuta merkezleri neresi?
Adıyaman'a.
merkeza me yê aliyata digel dezgehê Xêrxwazî Barzanî emil Adiyamanê bûn. Bes rojet yekê الإصلاحية bûn.
Hı.
Tîmet ekîbet înqazê û yet wergirtina xelkî li binewdî em evê îslahiyê bûn.
Merkez yönetim yerimiz Adıyaman'dır. Ancak biz Adıyaman'a girmeden bizi e, Islahiye'ye yönlendirdiler. Islahiye'de bir takım çalışmalar yaptık. Daha sonra Adıyaman'a geldik. Merkezimiz Adıyaman.
Tîmên me heta saet çarê spêdê şûl dikir. Gelek tîmê dî her her êvarî çûn bes yet me şûl dikir heta çarê kirnegirî dengê zaroka ew dî haje bû got em istirahet nakin, xwarin naxwin, hemî xelkî înîne. Heta çarê spêdê şûl.
Bizim kurtarma timlerimiz e, gece, yani sabaha doğru saat dörtlere beşlere kadar çalıştılar. Orada gelen seslere binaen onlara e, vicdan yaptılar ve e, o insanları kurtarmak için uğraştılar.
Peki
E, oradan gelen seslere binaen e, kendi e, dinlenmelerine, kendi vücut sağlıklarını hiçe sayarak e, çalışmaya devam ettiler.
peki kaç tane canlı enkazdan çıkarabildiniz?
Gelek tînane derê bes wextê mesela ku dê çûne bin ve erdê zor xeter kesê dî neçû tîmê me çûn. Da dirist ken ên neder paşî cemaet dahin û kamera dahin ew da nişan.
Bizim timlerimizin çok riskli olduğu alanlara girdiler, e, tüneller açtılar, o tünellerde ilerlediler e, ve e, çok cansiperhane bir şekilde çalıştılar.
Tîmê dît hatin.
Ama maalesef başka timler, timler geldi, başka timler geldi, gelince sanki onlar kurtarmış gibi oldu.
Ew hatin birin. Çünkü ew şûl çünkü şûlê me bes qurtal, şûlê me bes qurtal kirin bû.
Biz çok sayıda kurtardık.
Bibînin ew dî ew şûlê waye bibene müsteşfa ambulans şûlê me nebû.
Bizim görevimiz onları kurtarmak idi, reklam yapmak değildi.
Anladım. Tamam.
Biz reklamla ilgili uğraşmadık.
Evet.
Bu me reklam muşkile ne muşkile.
بس me qurtal kirin bû.
Biz e, reklamla müşkülatımızı müşkül olmadık. Biz kurtarmaya meyilli olduk.
Anladım.
Kurtarma üzerine yoğunlaştık.
Şimdi e, çadır kent kuruluyor Adıyaman'da. Şu anda da çadır kentteyiz biz. Bu çadır kent e, sadece bu bulunduğumuz noktada mı olacak? Bunun dışında Adıyaman'ın içerisinde olacak mı? Ve e, kaç tane aile burada e, konaklayacak? Buradaki çalışmaların, yani konaklayacak ailelerin e, ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda da yardımcı olacak.
Me çadir anîn, çadir me pitirî nêzîkî sê hezar çadir me îna. Barabtirê me dane AFAD. AFAD ew tewzî biket ser xelkî bes nisbetî kemp ev êkemîn kemp em çêdikin li Adiyamanê bes me dawa kiriye me nîşata da me dawa kiriye AFAD em şê kempeka dî jî çêkin.
Hı hı. Hı
Tîmê me gel aliyatê me erdê wisa dirust kiriye.
hı.
Erdê hazir e. Me çadir jî heye, me ekîp jî heye. بس em intizarê cevabê AFAD heke bivêtin hez bikin em ê kempeka dî jî çêkin.
Evet. Biz Türkiye'ye üç bin çadır getirdik. üç bin çadırı AFAD'ın emrine verdik.
Evet.
Ee, biz şu anda çok sayıda çadır kent kurma e, timimiz var.
Hı hı.
Ekipmanımız var, malzememiz var. Ee, ancak biz şu anda bir tane e, bize yer gösterildi.
Adıyaman'da yer gösterildi.
Burada e, kuruldu.
Ne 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 illa Adiyamanê. Heke erdeke dî jî em dê çêkin.
Evet. Adıyaman'da şu anda bir tane olmakla birlikte bize gösterirlerse, yer gösterildikleri takdirde istenen ilde, ilçede, bölgede biz çadır kent kurmaya hazırız, e, varız.
O e, kalacak olan depremzedelerin ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda da bir katkıları olacak mı?
E,
Erd çêkir êkem du çadir sê em ê binê çadira moket key batanî keyne tê de sope keyne tê de xwarinê û zeyt û birinc û ev tişta bo keyne tê de û ev ê bêje
hı, hı, hı. E, biz e, çadırların zeminlerini, yani şu anda üstünde oturduğumuz ya kaldığımız zeminleri hazırlıyoruz. Bizim ekiplerimiz, timlerimiz yapıyor. E, çadırları kuruyoruz. Çadırların içine sobalar, elektrikli soba e, ve odun sobası kuruyoruz.
Hı hı.
İçinde e, zemin kısmını biz tamamlıyoruz. İçine battaniyeler, e, insanların kalabileceği şekilde e, ne ihtiyaçları varsa bu ihtiyaçlarını karşılıyoruz. E, peki burada
û me me hindek tuwaletî jî înayne tuwalet jî me înayne me taleb kiriş AFADê heger ew qebûl bikin pêk be em wek dezgeh Weqfa Barzanî em îdara vê kempê bikin.
Evet.
Heke îdara vê kempê jî em bikin wextê ev însan têne tê de em her roj pêde nîvro êvarî xwarinê germ jî deyne wan. İşte paqijkirinê jî deyne wan sabûne, şampoye, tiştê wisa ye. Em cihekî bo zaroka çêkin ev ê psikolojî jî li êre çê.
Biz AFAD'a başvuru bulunduk. Bu çadır kentin yönetimini biz almak istiyoruz. Burada doktor, Eczane, aynı zamanda yiyecek, içecek günde üç defa yemek vermek istiyoruz. Çadırın yönetimi, çadır kentin yönetimini kendimiz yapmak istiyoruz. Tuvalet, banyo, duş, bunları biz kendimiz yapmak istiyoruz. Bu insanların deterjan ihtiyaçlarından, sabun ihtiyacından, her türlü ihtiyacının karşılamasını biz arzuluyoruz, istiyoruz.
Her muhtacı, her muhtacı.
Bu konuda AFAD'dan da bilgi bekliyoruz.
Evet.
Çadırında eke buna insana bura bisekinin. Buna ra psikolojik danışmanlık, psikolojik destek, e zorakan ra, buna travma he, eke zore bilizinin yine programa hava he.
Em ê gel AFADê şûl bikin, heger ewa Türkiye li vêre doktor hebin, gel me kar bikin em hez dikin. Bes em dê cihî dirist kein û zarokên me xibre heye. Me li def me li Başûrê Kurdistanê me bîst kempe hene. Xelkê Sûriye li def me ye, xelkê Şingalê li def me ye, Ereb li def me ne. Em dizanin ev xelkê bin çadira nahiya nefsî têk diçin. Lazim e zor tişt hebin tu harî wa bikin. Yani ji xanî derkeftî, xaniyekî xweş jî derkeftî, dê te bin vê xîvetê. Ev xîvete wekî sicneka biçîk e. Lazim e tu eva bînî zaroka derbêxî, yariya bikin, leyzin. Ev zor muhim e.
Biz e, Irak'ta e, çok sayıda çadır kentlerimiz var. Diğer ülkelerden gelen e, göçmenlerle birlikte yaklaşık beş yüz bin civarında e, insanımızı orada barındırıyoruz. Bu açıdan biz e, tecrübeliyiz. E, biz burada da bu tecrübemizi e, aynısını uygulamak istiyoruz. Burada kalacak insanların ve çocukların psikolojik e, danışmanlık dahil olmak üzere çocuk oyun parkları, çocukların oynayacağı sinema e, alanı gibi, karaoke gibi e, çocukların oynayabileceği alanlar oluşturmak istiyoruz. Eğer AFAD bu konuda bize izin verirse biz aynı uygulamayı burada yapmak istiyoruz.
Evet. Şimdi o diğer soruya geçelim. E, iş makineleriyle ilgili durum vardı. Şimdi bugün sahada göremedik. Onlarla ilgili iş makineleri sanırım vizeyle alakalı bir durum.
Heta nuke, yani heta evro spêdê hemiya şûl hemiya şûl dike. Bes evro ke ev tîme, ev ekîpe dê çî vegeriyê te dê çî çeke ev zor westiyan, mandî bûn, ev pitirî bîst û pênc roj li vêre hîlak bû.
Hı. Hı.
Ev zivrîn ev makîne û hindek etal keftiye, şikestiye, xirab bûye, de'mê kirî, hadiseyê kirî.
Hı.
Ev tîme evro ke dê vegeriyê te be. Eger hikûmeta Tirkiye muhtac bû, bêjne me em dê wek dezgeh Weqfa Barzanî em dê muhawile kin ekîbeka dî eger ew taleb ke.
Viza kiçe xılas bi çend ro
Pazdeh roja dane me vîze.
Fazla roja
Ha, ew vîze me heye. Pazdeh roj.
E, biz penci mehda ve biz penci viza xelas bû. E,
Vîza me sibahî de xilas bû. Nûke ekîpa min evro lazim ez biçim ekîpeka dî bînim.
Bizim e, Türkiye'den aldığımız vize ayın yirmi beşine bitiyor. yirmi beşine bittiği için o arkadaşlarımız gidiyor. Ee, eğer Türkiye devleti e, bizden talepte bulunursa biz oradan e, buraya yine aynı ekiple e, yine yine aynı e, sayıda e, ekiplerle ge- gelebiliriz e, diyor.
Ekiplerle yine
Peki e, hün çima e, hatta biz penca e, makine bura bura bisekinin madem ki hün vestiyon çima makine veşandın?
Makine atalin, şikestîne, xirab bûne, de'm bûne. Heke te dît ban heta berî du roja çûne nafik da bû ev şofêre şofêr me nedît.
Ve ve vedere ve bura parça wana nedin e, e,
Bajar vêre her nan nîne, her
ve afat xelas pırskırım ve go ku makine bana gerek.
manê me çêdikirin. Yani ev muhtac hindê bûn ku firê keyne ve. Ev jî Kavîn Grup şerîkeka mezin e. Ew jî şixulê xwe li wêrê heye.
Hı.
Yani hatîne ev teqrîben ev meheke sîh roja li vêre şofêrê wa zor zor psikolojiya wa xirab bûye, têk çû.
Hı. Hı. Hı.
Hez kin biçine malê xwe bibînin, xelkê xwe bibînin. Ev heke heyvekê tu şev û roj kar bikey, tu muhtacî îstirahetekê.
Türkiye'ye gelen ekiplerimiz çok yoruldu. Ee, çok çalıştılar. Çok özverili çalıştıkları için e, yoruldular. Psikolojileri de bozuldu. Biz o yüzden gönderdik. Aynı zamanda e, buradaki makinalarımıza biz yedek parça bulamadık. Çok sayıda makinamız e, işler halde değil. E, biz burada yedek parça bulamadık. Bulamadığımızdan dolayı birçok makinamız şu anda devre dışı kaldı. Dolayısıyla e, makinalarımızın tamiri, bakımı, onarım için de gönderdik. Eğer Türkiye devleti bizden talepte bulunursa biz yeniden geleceğiz diyor.
tekrar geri gelecekler. Anladım. Ee,
Em ê talaba we deyne hikmeta xwe, bijne ve talebeke hey ku aliyet hêşta bên, ew dîsa kene kompaniya xwe, şerîke xwe, ev ê hez biket bihêtin, ka dê çend hez dikin, em ê înîn gel xwe wek dest.
Türkiye devleti bizden talepte bulunduğu takdirde ne kadar araç istediği takdirde biz e, anında burada olacağımızı e, beyan ediyoruz. Ancak vizelerimiz bittiği için biz gitmek zorundayız.
Çünkü ev xelkê têtin yani volunteer e, yani belaş têtin. Em li vêrê parê we didin, ev yani têne vêre şûl dikin, heş însaniyetê dikin.
Hı.
Şûlê xwe hêlay, ailê xwe hêlay, hatiye vêre musaade bike, însaniyet bike.
Hı. Hı.
Em neşin bijin lazim e tu bimîne. Çünkü ew hatî musaadeyê hatî.
Hı.
Tu neşî bijî illa îcbar bike, em neşî îcbar bike. Ev deh roj, pazdeh roj, bîst roj, ev keyfa xwe ne.
Ve Türkiye'de e, ve talep kir var bu ki hatta biz penca e, Viza ve halas duye, vize mehaki de, de, ey bikin, de, dereng bikin ve talep kir.
Hani gidip gidin diye.
نه نه تو زانی ما هندك ما بو طلب كر بس هندك افيدي ما قلت ده اف حس كان بقرن شو لو يعني خلص اف حس كم تشنا نك عائلة خو نك زاروك خو نك ونينه چكبا متطوع هاتي فولنتير.
Hı. Hı.
Tamam. Ee, geldikleri için Adıyaman'a yaptıkları ve Türkiye'ye yaptıkları yardımlardan dolayı biz Türk halkı olarak Türk halkı adına kendilerine teşekkür ediyoruz.
Hün hata Türkiye ve mera yardım kir ve em ve mera pir yardıma ve Xweda ji we razî be. Em gî hemû Türkiye, halkê Türkiye, halkê Kurdistanê re pir teşekkür dikin. Hün pir xweş be.
قالك ممنون ام هاتينا فيرا ام برايني يكيد ام نه هاتينا افا واجبه ما يعني افا واجبه ابرو هنك محتاجن ام هاتين بي هنك بيجن ام ايكامين كاس هاتين بري همي دولت ام هاتين اخير ايكش دي زفرين ام دي هنگي زفرين وقت تركيا بيشتما ممنون آه الله رازوس هر نمالت خو ام ديش بس هندي ام ام هر دل فيرا بين چونكي ام برايتك
Eyvallah.
Evet.
Biz iki, biz bir kardeşiz. Ee, Türkiye'deki insanlar kardeşlerimiz, e, bu bölgedeki insanlar kardeşlerimiz. Bize yardım ihtiyaç duyduklarını hissettiğimiz an biz geldik. Kimse bizden bir talepte bulunmadı. Şu anda da görevimizi büyük oranda yaptık. Ee, biz de memnunuz. Ee, her zaman yanınızdayız.
بيجي بيجي ايكامين خلق هاتيرا ام خلق كردستاني بون اخير خلق ام ديش حتى هنك بيجنا هرن اه.
Ekemîn û duayîn.
Evet.
Eyvallah.
Tamam.